Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin orayışı, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanım da sırtımda paralandı çoktan. Şile bezindendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında, infarktında yüreğimin. Alnımın çizgilerindesin memleketim. Memleketim, memleketim.
Sus. Kimseler duymasın. Duymasın ölürüm ha. Aymışam yarı gece. Seni bulmuşam sonra. Seni. Kaburgamın altın parçası. Seni. Dişlerimde elma kokusu. Bir daha hangi ana doğurur bizi? Ruhum. Mısra çekiyorum, haberin olsun. Çarşıların en küçük meyhanesi bu. Saçları yüzümde. Kardeş. Çocuksu. Derimizin altında o ölüm namussuzu. Ve Ahmet'in işi ilk rast gidiyor. İlktir dost elinin hançersizliği. Ağlıyor yeşil.